Merhaba sevgili arkadaşım, Düzce'ye ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca keyifli anıların olur. Hadi şimdi gel bu diyarı birazcık konuşalım. Ama başlamadan önce Almanya'ya yerleşip sokak röportajlarında Türkiye çok iyi yav dememe katkı sağlamak istersen videodaki reklamları tıklayıp beni zengin edebilirsin. Şimdiden teşekkürler. Komm schon Bruder. Batı Karadeniz'de geneli yağışlı ve nemli bir iklime sahip, sanayinin yanı sıra ormancılıkla geçimini sağlayan, dört yüz bin civarı nüfusa sahip, ismini ciddi ciddi coğrafi özelliğinden alan dümdüz bir şehir çünkü. seksen bir plaka numarası bakımından Türkiye'nin en son ili sayılan, bin dokuz yüz doksan dokuzda Bolu'dan ayrılarak il statüsü kazanmış, Karadeniz kıyısında genç ve küçük bir şehrimiz Düzce. Şimdi Düzce il olması bakımından evet genç bir şehir ama bir o kadar da yaşlı bir şehir aslında. Ne demek istiyorum? Şehrin genç nüfusunu genelde öğrenciler oluşturuyor. Onun dışında burası birazcık ihtiyarlar memleketi. Halkına genel olarak baktığımızda biraz muhafazakar insanlardan oluşan bir yer. Aynı zamanda kozmopolit de bir yer. Sokağa çıktığında farklı kültürel renklerle karşılaşıyorsun. Türk, Laz, Çerkez, Kürt, bir sürü farklı etnik kökenden insan yaşıyor burada. Hatta nasıl diyeyim, doğma büyüme Düzceliyim diyen insanlarla nadiren karşılaşırsın. Hep böyle bir yerden gelmiş, bir yerden göçmüş insanlar ağırlıkta burada. Öte yandan küçük şehirlerden gelenler buraya alışmakta çok büyük problemler yaşamaz. Ama açıkçası metropol çocukları birazcık sıkılabilir. Yani gece kulübü çıkışında paparazilere röportaj vermek gibi abuk subuk bir eğlence anlayışın varsa Düzce yanlış tercih. Ulaşım sistemine göz atalım hemen. Düzce kent kartımız var. Öğrenci beybilerim ve brolarım yanlış bilmiyorsam bir seksen beş basıp yararlanabiliyor. Tek binişlik bilet fiyatı da üç yetmiş beş. Pahalılık turnusolumuz ev kiraları biliyorsun. Şimdi şöyle diyeyim, üniversite şehir merkezine uzak abi. Baya baya uzak. Hele otobüsle gelip gidiyorsan şehir merkezinden rahat bir kırk dakika yol yapman gerekiyor. Dolayısıyla sen ne yapacaksın? Şehir merkezinden ziyade kampüsün bulunduğu Konuralp tarafından ev bakacaksın. Orada da ev kiraları şu şekilde. Yani tabii ki bu standardı hak eden paralar değil bunlar. Belki Düzce geneline kıyasla pahalı gibi düşünülebilir. Ama Türkiye'nin birçok yerini konuştuk burada. Aslında ülke geneline göre uygun rakamlar gibi. Geçen bir şey demiş. Hangi videonun altındaydı lan o? Tepki çekmemek için çok hafif konuşmuşsun. Anlattığın kadar güzel değil burası. Vik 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 de vik vik vik. Paşam sen benim çektiğim tepkinin, aldığım mesajların onda birine maruz kalacağım var ya, yemin ederim komple sosyal medyayı falan kapatır gider köye yerleşirsin. Kendini eleştirilemez sana ne güruhlarla uğraşıyorum ben. Hey gidi sen bizim şehri kötülemişsin bilmem ne yapmışsın falan. Ha kralı gelsin tabii ki sorun değil ama şunu merak ediyorum. Kafanda ne kuruyorsun tam olarak? Ben Düzce muhtarından reklam mı almışımdır pozitif yorum yapmak için?
Yeğenim al şu parayı, bizim şehri, üniversiteyi şöyle bir iç dış cilala oldu mu? Hadi göreyim seni koçum, maşallah maşallah.
Yok oğlum öyle bir şey. Ne görüyorsam onu konuşuyorum tabii ki. Her neyse, menüde neler var dersen, buraya geldim mi Çerkez tavuğu yiyeceksin abi ilk olarak. Merkezde çok güzel yapan bazı yerler var. İsli balık vardır burada popüler, böyle dumanla tütsüleme yöntemiyle pişirilir. Bence bu da denemeye değer. Burası bir Karadeniz şehri olduğu için bol miktarda Karadeniz mutfağı esintisi de görüyoruz. Detaya girmeye gerek yok ama hamsi böreğidir, hamsi pilavıdır burada da yaygın olarak biliniyor. Hamur işi ağırlıklı bir mutfağı var abi Düzce'nin, böyle poğaça börek tarzı. Yani çok böyle benim gibi etçil bir adamsan hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Onun dışında da genelde aşina olduğum yemek kültürü var. Menemen burada da menemen mesela. O yüzden yine aşçı Selami Usta'ya bağlamamak için müsaadenle şimdi de gezilecek Konuşalım. Üniversite kampüsünün bulunduğu Konuralp bölgesi tarih severler için bulunmaz nimet. Antik şehri falan dolaş mutlaka. Düzce iklimin de katkısıyla ormanı bol bir şehir abicim. Yani bir ormanda yapılabilecek aktivitelerin tamamını yapabilirsin burada. Kamptır, pikniktir, doğa yürüyüşüdür. Düzce kent ormanı var mesela, seyir terası falan. Ekstra olarak Düzce tam bir yayla cenneti. Bir ton yaylası var. Yayla festivalleri falan düzenleniyor hatta. Deniz kenarı, sahil gibi beklentilerin varsa şehir merkezinde hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Düzce'nin Akçakoca ilçesi vardır. Bu tarz şeyler genelde orada oluyor. Melen çayı var bir tane popüler. Güzel bir hava denk getirirsen kankalarla rafting yapmaya gidebilirsin mesela buraya. Bu tabi öğrenciyi ne kadar ilgilendiriyordur bilmiyorum ama Düzce offroad ve motocross gibi sporların yapıldığı çok kıyak arazilere sahip. Araban veya motorun varsa katıl, ne diyeyim. Bana da üç beş bir şey ateşlersin artık o kadar zenginsen ve şu an burayı izliyorsan. Düzce hakkında bazı kilit noktaları öğrendiysek okulunu konuşmaya gelsin mi sıra? Geldi bile. Şu an ele alacağımız yer Düzce Üniversitesi Merkez Kampüsü. Meslek yüksekokulları haricindeki neredeyse tüm fakülteler bu kampüste. İşte böyle okulları seviyorum bak. Zonguldak gibi öyle parça pinçik kampüsleri yok. Lan Zonguldak! Yanı başındaki Düzce'ye bak da bir örnek al örnek. Ve seni Bingöllü çoban gibi selamlıyorum sevgili öğrenci. Evet, dağ başında bir kampüsün var artık. Tepe tepe eğitim gör, ne diyeyim. Ama güzel yanı doğa ile iç içe ve yeşili bol bir yerleşkeden bahsediyoruz. Eğitim, fen edebiyat, ilahiyat, işletme, mühendislik, orman, sağlık bilimleri, sanat tasarım ve mimarlık, teknoloji, tıp ve ziraat fakültelerimiz mevcut. Her ihtimale karşı yasal uyarı, tercih yapacağın zaman fakültenin konumuna dikkat et ve hayal kırıklığı yaşama. Kampüse genel olarak baktığında şunu görüyorsun. Abi buranın inşaatı hiç bitmiyor. Sürekli iş makinesi, kepçe, toz toprak, beton ve matkap sesi eşliğinde derse giriyorsun. Şimdi anlayabiliyorum aslında burası iki bin altıda kurulmuş bir okul. Yani köklü bir yer değil. Ama el insaf on beş yılda az bir zaman değil. Tamam, gelişsin kampüsümüz ama artık gelişsin lütfen. Bu inşaat mevzusuna gına gelebiliyor arada. Bir diğer değinmemiz gereken konu Düzce Üniversitesi'nden dev hizmet. Burayı kazandın, okudun, mezun oldun. Çıkıp da öyle sağda solda işsizim bana iş verin gibi gerçek dışı söylemlerde bulunmaman için burada okurken hobi olarak çobanlık yapabilirsin. Şakası bir yana ne demek istiyorum? Abi kampüsü ara sıra inek dostlarımız ziyaret ediyorlar. Görünce yadırgama kendilerini, zararsız hayvanlardır. Gördüğün zaman selamünaleyküm de bak yoluna. Ek olarak kampüs içi hastane konsepti burada da mevcut. Bir de on beş Temmuz meydanımız var. Çimenlik böyle millet topluca oturur, sohbet eder, yatar, yuvarlanır. Ayrıca burası üniversitenin yerli ve milli fotoğraf çekinme merkezidir. Şunun önünde üniversiteli genç pozu verip Instagram'a atmayan da üç nokta. İmkanlara değinelim derhal. Kütüphane dersen küçük bir kütüphanemiz var. Yeterli olup olmadığı tartışılabilir ama yeni bir kütüphane yapılıyor şu an. Daha da büyük ve güzel olacak. Yemekhane konusuna gelirsek bildiğim kadarıyla iki buçuk liraya yemek yiyebildiğim bir yemekhanemiz mevcut. Yemekler kaliteli mi dersen ona bir şey diyemeyeceğim. Hani birçok okulun yemekhanesini puanladık ama burada iyi diyen de var, kötü diyen de var. O yüzden onu damak zevkine bırakayım. Barınma konusunda herhangi bir sorun yaşamazsın bence. Ev kiraları da konuştuk. Onun dışında da Konuralp'te bir sürü K Y K yurdu bulunuyor. Apart da bulabilirsin aynı şekilde. Belirli saatlerde ring servisi var kampüs içinde ulaşım için. Bu da okey. Gençlik festivalleri, konserler, etkinlikler oluyor zaman zaman. Tabii ki gazino gibi her gece eğlencenin döndüğü bir yer bekleme. Ama etkinlikleri takip eder kaçırmazsan bence çok fazla sıkılmazsın. Spor imkanları dersen spor kompleksimiz var. Halı sahadır, koşu parkurudur, tenis kortudur, fitness'tır, havuzdur, böyle imkanlarım var. Stadyum var mesela. Bunlar haricinde kampüs içinde kafe, restoran, market, A T M, eczane, Starbucks ve ibadethane gibi olanakların da var. Son olarak eğitim kalitesine göz atmak gerekirse iki bin sonrası kurulan doksan beş tane üniversite arasında dokuzuncu sırada yer alıyormuş Düzce. Kalite bakımından. Genele bakarsak da Türkiye standartlarında bir okul. Gerisi de senin takdirine kalmış. Düzce Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili aklına takılanları yorumlarda mutlaka belirt. Tekrar hoş geldin.
Yukarı kaydırmalı story reklamlarından parayı bulmama katkı sağlamak istersen beni şuralardan takip alıp ünlü bir beyefendi yapabilirsin. Kaçtım ben.